Şimdi biliyorsunuz Bursa'ya gideceğiz. Yine aslında siz bir görüntü göstereceksiniz bize. Bursa'da bir fotoğraf sergisi düzenlendi CHP'li Bursa Belediyesi tarafından. Şimdi Bursa'nın işgali sırasında Osman Gazi'nin türbesine gelip biz geldik Osman kalk da ülkeyi kurtar diyerek tekme atan Yunan bir komutanın fotoğrafı da sergilendi ve bu durum oldukça tepki çekti. Evet. Ecdada da saygısızlık olarak algılandı doğal olarak. Siz nasıl algıladınız, nasıl okudunuz?
Anca bir gavur bunu yapar. Bir ecnebi bunu yapar. Bir vatansız, milletsiz, bayraksız adam bunu yapar. Kusura bakmayın. Sen Osman Gazi'nin türbesine ayak koyup biz geldik Osman kalk da Bursa'dan kalk da ülkeni kurtar diyen buradaki bu Yunanların resmini resim sergisinde gösteriyorsun ya.
Ülkeyi kurtar.
Allah sizi bildiği gibi etsin. Arkadaş ben anlamıyorum, bir insan Osmanlı olmaktan, Osmanlı'dan gelmekten dolayı bu kadar niye utanç duyar ya? Sormak istiyorum, siz kimin tohumusunuz? Yani hangi ecnebinin soyundan geldiğinizi düşünüyorsunuz ki bu kadar Osmanlı düşmanlığı yapıyorsunuz ya? 700 yıl bu dünyaya hükmetmiş olan bir imparatorluktan bu kadar mı nefret ediyorsunuz? Ve Osmanlı için bu kadar önemli olan Bursa'da bu aşağılık resmi yayınlıyorsunuz ya. Ya bunlar Yunan aşığı. Bir tanesi gider Ayasofya'nın açılması ile ilgili Ekrem İmamoğlu denilen zat Yunan gazetelerine Ayasofya'nın açılmasından duyduğu sıkıntıdan, problemden bahseder. Gider Yunan heykelinin, Zeus heykelinin önünde hazır ol da bekler. Buraya gelir Fatih Sultan Mehmet'in türbesine tekme sallar. Bir tanesi gelir Bursa'da işte bu aşağılık resmi. Osmanlı'nın, imparatorluğumuzun kurucusu olan Osman Bey'in kabrine ayağını koyup kalk Osman ülkeyi sen kurtar diyen bu aşağılık adamın fotoğrafını sergide yayınlar.
Kurucusunun. Şimdi
Sizi Allah bildiği gibi etsin. Bir insan bu kadar soyundan sopundan utanmaz kardeşim ya. Bunlar herhalde Osmanlı değil, Osmanlı'nın soyundan gelmemişler Duygu Hanım. Şu resmi şuraya koyanın ailesini araştır. Kesinlikle başka türlü bir soy çıkar.
ya bu kadar ecdadını yok saymak, geçmişini yok saymak nasıl kabul edilebilir?
Bak çıkar. Ya bir adamın, bak
Bunu bilmiyorsanız da aslında cehalet.
şunu söyleyeyim.
O belediyenin utancı.
Duygu Hanım
Bunu da araştırmadan koyduysanız.
evet. Efendim araştırmayı, efendim bunu bilmeden koyulur mu ya? Şu resmi Türkiye'de çocuğa gösterseniz biliyor bu resmi. Adamın kanının bozuk olması lazım. Demek ki bu resmi buraya konanın da kanı bozuk. Ve getirmiş bu kanı bozuk. Araştırsanız bunun soyunu sopunu Allah bilir ne taraflardan çıkacak. Getirmiş buraya bu resmi koymuş.
Valla kim koyduysa onu bence bir özür borcu da var.
Ey Bursalılar! Seçtiğiniz adamların kim olduğunu görün.
O güzelim, o harika, o hakikaten tarih kokan Bursa'nın, ecdat kokan Bursa'ya edilen şu hakaret resmini buraya koyanların faturasını seçimde sandıkta kesmeniz lazım. Vallahi billahi. Benim o kadar ağrıma gitti ki şu. Bu zaten Türkleri aşağılamak için.
Elbette çok rahatsız edici.
Bursalılar başta olmak üzere bütün memleketimizi aşağılamak için, aslında temelinde İslam'ı aşağılamak için koyulan bir ayaktır bu. Ama bunlar böyleler. Evet. Bunu söylemek lazım.
Bir özür borçları var diyoruz Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin açıkçası.
Efendim özür borçları yok. Bunlar yeri gelse bu zihniyetin ayaklarının altını öperler. Bu resmi buraya koyan adam her şeyi yapar. Açık söyleyeyim. Hiç bu konuda şey göstermeyeceğim, kusura bakmayın.
Oldukça tepki gördü ama bir kesim tarafından bu kabul edilebilir değil.
Herhalde ki görecek Duygu Hanım. Ya Osman Bey, Osman her şeye izin veren Cenab-ı Allah'tır.
Ecdada saygısını sürdüren de milyonlar var.
Ama bizim bugün bu topraklarda yaşamamızın birinci vesilesi Osman Bey'dir. Ya bu imparatorluğu kurmuş. Onun soyundan gelenler İstanbul'u almış, birçok şey yapmış. Sen onun kabrini aşağılayanın resmini resim sergisinde sergiliyorsun. Bunlara diyecek bir şey bulamıyoruz Duygu Hanım.
Gerçekten anlamak mümkün değil diyelim.
Bulamıyoruz.
Şimdi